Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can Yüksel'le Captive 1'in 3. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda Batuhan abi var her zamanki gibi, hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Bu bölüm ev yapacağız ve yukarıda bir alan açılmıştı farkındaysanız.
Şimdi evet, o alana sonra gideceğiz. Orası tam açılmadı çünkü.
Yani oraya ev yapmayı düşünmüştük bir ara.
Ama çok yüksek <laughs> olduğunu fark ettim. Ben Optifine'le bakarken yakın gibi geldi. Bu arada keyfim hala duruyor. <laughs> Biraz 5'e B 6'ya 6 mı yap?
Bu bölüm herhalde çok aksiyon yaşamayız.
İnşallah.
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 İş canım ya.
5 6 ya. Aynen gösteriyor. Şuradan gittiği yere kadar 31 tane odun gördüm. İnek ne yapmaya çalışıyor? <laughs> Şu an aşağıdan ineği kesiyorum. Kesiyorum derken gözüm. Şurası bir de şuraya koyduk mu?
Benim bildiğim şeyler kesilir de sen işi açmışsın abi.
Bak sen şu iş. Bak evet. Sadamız yine iş başında. Evet, dışarıdaki chestlere bakarım ya.
Arkadaşlar
Chest sayısı bir tane şurada görüyorum. Bir tane suyun içinde görmüştüm. Bir tane şurada görüyorum. 3. 3 etti şimdiden. Yani bayağı chest var.
2, 3, 4 gördüm ben.
Aa, şu su kenarına da yaklaştık.
4, 4.
Yakında 3 tane gördüm. Yakınları saydım da ben uzaklara bakmadım.
4, 4. 4. Ha, iyice bakarsan abi 4 tane görüyorsun. Birini saymayı unutuyorsun.
Aa, şu dikeltinin üzerinde bir şey var. <laughs> Tamam, onu da saydık mı? 4 oldu. Evet, bura niye delik? Di acaba? Ya kardeşim sen benim tüm planı iptal ettin. Nereden çıkıyorsun?
<laughs>
Ha, etmemişsin. Şuradan çıkıyorsun. Tamam yok, no problem. Problem yok.
Ben
Şimdi senden ricam şunları al. Al. Al şunları. Merdiven yap. Düz tırmanacak ama şu ağacı kırmak lazım.
düz tırmanacak mı?
Ya atla gitsin. Şu ağacı kırmak lazım bence. Siz nereye? Siz buradasınız ya. Sırf sizi rahatsız etmeyeyim de yukarıya taşınıyorum. Adamlar yukarı çıkacağım diyor. Hı. Burayı şey yap. Odun kaldı mı?
Merdiven yapayım.
Odun kaldı. Odun kalmadı. Neyse şu odunları toplayalım ya.
Ana septik ekelim.
Hep burası şey olur zaten. Şu niye büyümüyor ya?
Arkadaşlar ama bir önceki videoda hard diskte o alanı gördü, o şeyi gördüğümde hayat benim için bitmişti. Musallat virüsü diye bir virüs.
Hay senin.
Ay gerçekten abi vallahi musallat yazıyordu.
Ya tamam amma uzattın ya, ne musallatmış. Şu chest'i alalım ya. Chest'i alalım, yukarı taşınıyoruz nasıl olsa.
Aynen aynen.
Ya burası full hayvanlara bırakıyorum. Burada ne atlıyorsunuz yiyin ya.
Yiyor musunuz hiç?
Tüm itemleri alamadım. Tüm itemleri alamadım. Biraz da sen al. Gel şunu. Yaptın mı sen? İstediğim şey. Hı? Kaç tane lazım?
Batuhan abi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 galiba.
Çık çık.
Yap verdim.
4, 5, 6, 7. Başka yok bende.
Ne demek başka?
Basbaya başka yok.
Ha, elime odun geldi lan. <laughs> Yoktan yere odun oluştu elimde bir an demiş. Ne demek yok ya?
Aşağıda hayvanlar yaşasın. Biz yukarıda yaşarız.
Yalnız çok hiç odunumuz kalmadı artık. Orada sıkıntı oldu.
Odun sıkıntısı.
Odun sıkıntısına girdik hayırlısıyla. Yani.
Hayırlı, hayırlı olmasın da.
Evet. Gereksizliğe de girdik. Sanırsam. 9 tane nedir hacı? 9 tane niye yaptım ben bunu? Elimde patladı. 4 tane elimde kaldı. Ben ikinci katı yaparız ya verdi bende. Aynen. Elimizde kalsın da. Bir kat daha çıkarız. Böyle kat kat olur ha. Çok çok güzel fikir aslında. Kat kat olur böyle. Belki de o mekana kadar yaklaşırız yani böyle.
Kar.
Kat kat yukarı. Şimdi chest'tekileri alabildin mi her şeyi?
Evet.
Şimdi sana iki tane item atacağım ve envanter boşalsın diye benim. Chest'i de alacağım. Şimdi gel.
Me.
Şimdi başarımları biraz ilerletek ya.
Oh, mis gibiydi.
Şimdi ikili chest'i şöyle koyarım. Şöyle koyarım.
Batuhan abi al iç. Mis gibi.
Yani şimdi rastgele olsun. Oh! Taze koyun sütü. <laughs> Koyun ile.
<laughs>
Bu arada bu yayla da şeyden düştü. Bir sürü yay oldu da diğer yay sende herhalde. Düz Allah aşağı kendimi atıyormuşum resmen dedim, ne oluyor?
Batuhan abi. Batuhan abi.
Efendim.
Az önce Yener abi buraya gelmiş ve çıkmış. Sanırsam. Yanlış şeye bak.
Hoş gelsin <laughs> dediğim. <laughs>
Keşke o da gelseydi ya.
Baskın yapsaydı ben mutlu olurdum şahsen kendi videoma özellikle. En azından başlık çıkardım ben. <laughs> Diyor şu şaka yap. Ama gelebilir yani, Yener abiden ne olur?
Baskıncı Yener abi. İsim bile buldum.
Abilerin kralı baskın. <laughs> İsim kapıştı.
Güzel isim.
Şu an benim yapacak bir şey yok. Başarımlarda bende farklı gözüküyor, sende farklı gözüküyor.
Başarım var.
Tamam, ben bir başarım yapacağım. Ben bir başarım yapacağım hacı.
Ölme başarım mı?
Nine. Nine, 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 nine. Ocak nerede? <laughs>
Aşağıda kaldı diyorum yarım saattir.
Tamam, bir ocak yapayım ben.
Demiri erittim ben.
Bir başarım yap. O değil. Daha seksi bir başarım gör.
Sıcakmış hala.
Tabii ben de ilerlemez. Bir de <laughs> bekledim yani. Çünkü daha önce yapılan bir şey de ilerlemez. Şimdi yapacağım şey başarım sıcak meşaledeydi bu arada arkadaşlar.
İnşallah abi.
Yapacağım başarım işe yarayacak bir başarım. Onun için altın lazım. Anlayan anladı.
Altın vardı chestimizde.
Var da bir şey lazım. Bir slotçuk daha lazım. Heh, bir tanecik altın. Daha sonra şu altın altın parçacığı.
Golden Apple deme abi. Abi yanlış yapıyorsun.
Yanlış yapmıyorum. Küçüğünden yapıyorum. <laughs> Her şeyin bir şeyi var.
Hayır hayır.
Küçüğünden yapıyorum. Ne hayır. Küçüğü böyle yapılmıyor mu?
Hayır.
Yalnız küçüğün istemiyor herhalde.
Hepsini şeyden yapacaksın al.
Bir dakika, bir dakika. Ben bir başarıma tekrar bakayım. Küçüğünden mi istiyor? Herhangi bir not elması. Ha, tamam.
Külçesinden istiyor, hayır. Bak altın külçesi parçası değil. Hepsini altına çek.
Bir tane elma yaparım, kenarda dursun. Şu altın parçaları da kes.
Şu ağacı da keselim, ağaç sıkıntımız yok artık abi.
İyi oldu, sıkıntı. Şuradan bodozlama atmış atmış. Baksana şuradan merdivene atlıyor. Merdivene değil direkt üstü atladığım için hızımı aramaya başladım. Benim bulunduğum yerden. Dur bakalım. En azından bir adım daha genişleyecek arkadaşlar böylelikle. Ondan sonra ne yapabiliriz yenilik olarak? Pasta yaparız acı. Pasta, ama pasta için şu kamışa uğraşmamız lazım. Uğraşabiliyor muyuz? Daha var ona.
Diamond bulacağız. Herhalde diamond.
Pasta yapamayız. Dur. Ben saldırı zamanı aldın mı sen?
Bilmem. Başarılar. Ona nereden bakıyoruz?
Kıyaslamanın karşısına kılıç oranı.
Saldırı zamanını aldım ama keskin nişancıyı almadım.
Keskin nişancıyı
Aa, avcı, deri topla. Avcılık yapayım bir tane koy. İlk önce çiftleştirek.
o zaman dur, inekleri çiftleştir de birini kes. Dur ver, ben şey yaparım. Ben çiftleştireyim, sen birini kes.
Ne?
Sen şuna geç. Particles'lar gözükmüyor, ben de kapamışım herhalde. Üzerinden şey çık. Oha, burada bir başarım. İnekle çiftleştirmek de mi bir başarım?
Avcılık da yaptım. Hadi şeker kamışı.
Double yaptık biz o zaman. Ha, double yaptık o zaman biz o zaman. Ben başarımlarda yazması gerekmiyormuş demek ki. Bir de altın elma yaptık mı? O üst üste başarım yapıyoruz.
Kebap.
Değil mi?
Evet.
O zaman benim yapmamı da sayıyor. Sende ne varsa ben de yapabilirim yani. Bir tane de altın elma. Neden olmadı? Neden olmadığını söyleyeyim mi sana?
Oley! Bak Batuhan abi bir tane daha gelmiş inek.
Ha, güzel. Sana bir şey diyeyim mi? Neden olmadı söyleyeyim mi sana?
Neden?
Bizden istediği o değildi. Yani boşa gitti altın elma. Enchantlı olanını istiyordu büyük ihtimalle.
Ona da daha çok var. Neyse bir tane altın elma yapmış bulunmuş oldum. Şunu da sesle koy. Şimdi sen neyi yapmamıştın orada? Oyuna döndü başarılar. Canavar avcısını
Yaptım. Keskin nişancıyı yapmadım.
o zor. O bayağı zor. Onu bırak.
Elmasları yapmadım. Lezzetli balık yapmadım.
Bir şey diyeceğim.
Aslında.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey merak ettim.
<laughs> De hadi. Aa, altın elma yapmışsın.
Demeyeceğim de bir şey merak ettim. Yaptım da. Oha, bendeki ilerleme öyle bir gözüküyor ki. Yok artık. Aradaki yeşil gözükmedi halde yapmış gözüküyor bazı şeyler. İlginç, ilginç. Alındı gözüküyor. Ray üstünde dona... Aha! Ray, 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 şey...
Çünkü ben yaptım.
Biraz daha aşağı inmemiz lazım da o raylı yerleri bulmamız lazım. Ray bulursak böyle, ben onun sistemi biliyorum. Bir tane vagon yapıyorsun, AFK karıyorsun içinde. Böyle oval bir şekil oluşturuyorsun rayları birleştirip. En az 24 ray lazım ona işte. O da AFK karıyorsun, o bir saat içinde dönüyor falan, başarım oluyor.
Ha.
O başarımı yani video dışında yapmamız lazım.
Aynen.
Videoda bekleyemeyiz onu. O ayrı. Abi bir tek orada ben yiyeyim, yiyebilir miyim? Bir dakika, bir şey merak ettim. Ha, çıkmadı.
Ah, hadi Allah.
Yedim şimdi. <laughs>
Gülme komşuna gelir başına. Mus ile olsam ya ekmeli tek.
Hoho.
Tektirden anlamayan bak.
Şimdi şunu. Sen altına falan üzerine taşımazsan değerli madenleri çok da iyi olacak bence.
Batuhan abi.
Yani sadece lazım olan şeyleri taşıyalım üzerimize.
Bak ben Süpermen'im.
Fazla.
Süpermen. Bak ben uçabiliyorum. Bak şimdi uçuşu.
Ben de kırabiliyorum. <laughs> Ne yapacağız? Ne bakıyorsun? Hiç mi kılıçla çim biçen bir erkek görmedim? Kaslı erkek.
Evet gördüm.
Yavru inek bana öyle bir bakıyordu ki sanki hayatında ilk defa dibinde şey kesiliyor.
<laughs>
Tohum buldukça şurada tohumlar mıyız kardeş? Aa, bir dakika, kemiğimiz yok mu bizim ya? Hızlandıralım tarımı. Havuç var demiştin.
Aa var var.
Havuç ekelim.
Kemik. Abi kemik tozu var bir sürü işte. Kemikler ne işe yarayacak Allah aşkına? Çevir hepsini kemik tozuna.
Kemik tozu.
Aynen. Hayır, kemikler başka bir işe yaramıyor ki. Köpek vurursak belki şöyle. Ya bir sürü yaratık var içeride de aşağıda.
Abi bak ben dışarıdayım.
Şuraya
Dışarıdayım ben.
bir dakika. Şuraya full havuç yapmak istiyorum. O yüzden domuzun bakışına, tipine bak. Hay senin tipine ya. Ya Yusuf ne hale getirmişsin hınzırları ya. Adamın gözü ya öyle göz mü olur? Havuçlar eker misin canım? Öyle göz mü olur ya? Sen de gel lan içeri. Şşt, gir lan içeri.
Aa, tavukları şey yapalım.
Dışarıdakiler de içeri giremiyor. Sıkıntı orada. <laughs> Güzel, güzel. Sonra da havuç yapalım. İyi oldu ya.
İyi oldu aynen.
Biraz da ekmek çıkaralım. Baya. Ya çıkarmasak da büyütelim böyle, en azından görüntü güzel olsun. Benim testübekte sapsarı gözüküyor. Daha güzel, çok güzel gözüküyor burada. Hınzır bak, dikkatimi dağıtma. Hınzırlığını bil. Siz de büyüyün. Siz de büyüyün. İhtiyacımız olduğunda alırız. Bak tam bir tarlaya benzedi burası mesela. Böyle büyük kalsın. Ne güzel değil mi?
Yemek yemedik ha.
Ben tokum da yukarıda bir ekmek var. Git, ekmek aldım. <laughs> Ekmek var, git al.
Dünya kaydedildi.
Utanmasam oyunda diyeceğim altın parçası verin git ekmek al gel diyeceğim. Evet şimdi ben daha ne başarım açabiliriz? Dur, şu anda onları inceliyorum. Nüfus arttır abici. Ha onu açtık demin. Aynen ben nüfusu arttırdım ya, ondan açıldı. Şimdi oldu. Eğer mi? Ha domuzları uçurumdan domuz sürü. Galiba o en yukarıdaki yeri ondan yapmışlar da domuzu oraya çıkarmak var.
<laughs>
Aha. Evet tamam. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi bir demir külçesi yapmıştın değil mi? Demirden sonra elmasa gidiyoruz. Oradan da farklı yerlere açılıyor. Sıra yani ama dur. Dur. İner misin? İner misin oradan?
Bak sana da vuramıyorum ki. Bu arada PvP kapattık arkadaşlar. Farkında mısınız bilmiyorum.
Öbür videoda yapmıştık abi onu.
Yanlışlıkla bir... Ha?
Onu öbür videoda yapmıştık, hatırlatırım şimdi. Videonun ortasında çıkmıştık.
Ama birbirimize vurmaya çalışmadığımız için anlamamış olabilirler diye dedim. Şuraya ek elime.
Ben abi
Şey diyeceğim. Şu kemik tozları falan kaybetme riski var. Onlar chest. Ya önemli itemleri chest'e koyuyoruz arkadaşlar ki öldüğümüzde keep inventory'miz yok. Gitmesin. Yani elmaları bile almadık yiyecek olarak yanımıza. Acıkınca çıkıp alacağız onu. Biz mesela tavuk bile yiyebiliriz artık. Tavuk yiyebiliriz. Ne yaptın? Tavuk mu besledin?
çiftleştim.
Şimdi ne başarıma lazım? Dediğim gibi o başarımı yapacağım şimdi. Demedim de. İp var mı ip? Başarım için bana ip lazım.
Batuhan abi ben havaya doğru çıkıyorum.
Sıkıyor. Ha, çık.
Çıkıyorum. <laughs> Sıkıyorum.
Bir şey diyeceğim. Oraya çık, görürsen beni de çağır. Ya TP atma serbest arkadaşlar bu arada. Aramızda TP atabiliriz. Sen çık aga, ben de TP'leniyorum.
Aynen. Su varsa açarım aşağı.
Açma açma. Su varsa başka bir şey yapacağım.
Keşke yukarı ev yapsaydık.
Kardeşim merdivenle buraya kadar bile zor yetti. Allah aşkına beni konuştur.
<laughs>
Sanki merdivenle yetişiyoruz ya. Oraya katlar arası yaparız. O ikinci merdivenimiz olursa. Yok. Keşke o burun
Aa, bir tane sandık var. Aa, açtım. Altın parçaları var, sarmaşık var.
ağlar. Senin videonda gözüküyor zaten. Şimdi Hınzır ne haber? Hınzır kaçmaya.
Yok abi ya, bunun tam dışında gözüküyoruz biz.
Dışındayız da içinde su var mı oranın?
Ha, yok yok, içinde şu an su yok. Çünkü içini kalamıyor. Allah!
Bu neymiş? 8 tane altın parçası. <laughs> Toplayıcı. Pas bar kabağı tutusu. Bak dışarı düştüyse itemler alamıyoruz. Onu baştan söyleyeyim mi? Çok dışarı düşmüyor.
Balkabağı totosu mu?
Ha, onu nereden buldun sen?
Balkabağı.
Chest'ten çıkmış.
Balkabağı totosu dedin abi.
<laughs> Turtası dedim.
Ya bu chest var ya, gözüme çok düzensiz gözüktü ama hadi hayırlısı. Arkadaşlar birkaç chest yapabilecek kıvama gelelim. Odunları şimdilik harcayamam bak. Kıvama dedim ben. Odun yok demedim. <laughs> Hemen chest yapmaya kalktım. Şimdi benim amacım ne biliyor musunuz? Şunu da tutuyor mu? Yok. Ben bir madende balık avlayacağım bir dakika.
22 dakika olmuş abi daha. 5 dakika daha dayanırız.
Tamam, o 5 dakika içinde balık tutarsam anladım.
Hala. Bu arada 2,5 GB boş alan kalmış şeyde de, Flash'ta da. Şeydeki boş alan bitti diye Flash'a geçmiştik. Flash'taki de boş alan bitiyor. Acaba neye geçeceğiz? Büyük ihtimal.
İki buçuk bayağı kaldıysa şuradaki sudan şey tuturum ya balık. Taştan balık mı tuturum? Ver ortaya. Evet, şu aşağısı baya baya. Gelmeyin gelmeyin. Bok mu var geliyorsunuz? Ana. Hemen gördüler ya. Kardeş. Gelmesene. Gelme. Hoş. Kuş. Ya da gelin ya. Gel. Gel teker teker avlarım sizi. Ona lan köylü zombi nasıl çıktı ortaya? Sen nasıl çıktın?
Aa bak onu öldürme.
Ne yapacağız? Süt mü dökeceksin kafasına? Ana.
<laughs>
Bir şey değil mi?
De.
Bana kılıç yap. Kılıcım patladı.
Kılıcımız var.
Patladı patladı. Ya kardeş siz ne yaptınız? Zombiler partisi yapıp bana mı saldırıyorsunuz? Ha? Anan! Anan aşağı doğru düşmüyor.
Ben de aman dedim sandım.
Gider misin? Ulan üzerine tavuk atsam ne?
Artık ben de bilmiyorum.
Ya ne halin varsa. Ne halin varsa ya. Bu ne ya? Zombilere gel. Mübarekler kaç kişi? Oha, örümceğin 8 gözünü saydım lan resmen. Ah, Creeper da geldi. Oh. Creeper. Creeper. Hayır Creeper. Hayır Creeper. Ben gidiyorum. Kılıç ver kılıç.
Ah. Lapis
Peki isteğimiz su bulmakta aşağıda ya.
Bak biz bu yukarıdaki ayrımları görmemişiz ha.
Kırıcı vermeden öldüğüne inanamıyorum.
<laughs> Verdim ya.
Ha, vermişsin. Tamam. Gel lan. Gel. Yiyorsa gel. Lan yeter yeter. Yok yok yok. No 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 no. No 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 no.
Batuhan abi 25 dakika olmuş abi.
Ben
Ne çabuk ya.
tamam. Tepeye geleyim. Bitirelim.
Aynen. Ondan sonra ben de
Madem yerde yok, arkadaşlar bundan sonraki bölümler için efsaneler oyunda da şey yapabilirsiniz.
efsane oyuncu artık abi.
Yani her neyse işte adı neyse. İstediğiniz yapmamızı istediğiniz bir şey varsa onu söyleyin, ona göre seri şekillensin.
Aynen.
Sarmaşık mı? Ana, ne gereksiz item.
Abi yalnız sen bunun save'ini al da ne olur ne olmaz.
Ben bunu yedekleyeceğim. Ay. Yedekleyeceğim.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Evine almama şimdi gerek yok. Şimdi yedekleyeceğim. Benim IP değişmediği sürece o yedekten tekrar açabilirim yani. Rahat.
Neyse arkadaşlar bugünlük bilgiden bu kadar. Kendinize bakın, görüşmek dileğiyle, bay bay. Bir şey diyeceğim var mı abi?
Evet, like ve yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın. Aynı zamanda video paylaşıp daha çok kişiye ulaştırırsanız da seviniriz. Ne kadar çok kişi izlerse o kadar hızlı gelişir.
Aynen.
Tamam. O iskelet. Dur iskeleti göster.
Görüşürüz. Bay bay.